Tekrar hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında Qigong'u daha Qigong yapmadan önce vücudu hazırlamak ve bununla alakalı temel prensipleri konuşmak için buradayız. İlk temel prensibimiz ne? Vücudun şöyle yaptığımızda omuzların kulaklardan uzak dik bir duruş sergilemek. Bu bizim omurgamız için çok hayati. İkinci kısım, çökeceğiz ve sola doğru açılacağız. Ekstra bir durum olmadıkça neredeyse her çalışma sola doğru açılır. Bunu bilin. Ayaklarım olabildiğince yere sağlam ve sabit basıyor. Burada maymun kuyruğunu sıkıştırdı dediğimiz bir hareket var. Aslında pelvik tabanı öne alıyorum. Şu omurgamdaki C hattını kaybediyorum ki omurgamın alt kısmı desteklensin. Eğer başımda da bir öne gelme varsa onu da geriye alarak aslında omurgamı, yani boynumu, omurgamı ve kuyruk sokumumu tek bir hatta alıyorum. Bazı çalışmalara göre bu duruş vücudun en sağlıklı dolaşımının olduğu duruş. Hatta sırf bununla alakalı Qigong setleri var. Sadece duruyorsunuz ki onlara da değineceğiz uygulamalarına. Ama en temelinde şu duruş bizim başlangıç ve odaklanma duruşumuz. O yüzden sadece böyle durmaya vücudumuz alışacak. Nasıl da hatırlayalım. Buradaydım, çöktüm, sola doğru açıldım. Dizlerim doğal bir büküklükte, gergin değilim. Pelvik kısmımı katlayıp öne aldım. Boynumu düzelttim. Omurgam aynı hizada, omuzlar aşağıda, kulaklarımdan uzak ve kollarımı hafif belki şöyle açtım. Koltuk altım açıldı. Bu bizim en temel duruşumuz. Bir süre Qigong yapmaya başlamadan önce ya da Qigong'la hiç tanışmadıysanız sadece bunu yapabilirsiniz. Burada duracağım. Burnumdan nefes alıp vereceğim. Dikkatimi hem diyaframıma hem de burnuma getireceğim. Ya da burnumun ucuna. Ve tamamıyla yüzümden başlayarak tüm vücudumu gevşeteceğim. Zaten bu şekilde yaptığımız herhangi bir bütüncül çalışma Qigong kavramının içine dahil. Bu bir yürüyüş de olabilirdi. Bu bir oturma da olabilirdi. Bu prensipler varsa, ayaktaysak bu omurga ve duruş, oturuyorsak omurga, boyun ekseni, nefes, dikkat hepsi birleşirse biz zaten bir anlamda meditatif haldeyiz. Aynı zamanda hareketli meditasyon yapıyoruz. Aynı zamanda aslında Qigong kavramının içinde oluyoruz. Ve kapanırken ne yapıyorum? Sol ayağımı açılmıştım, sol ayağımla açılmıştım, sol ayağım sağ ayağıma geliyor. Burada bir nefes alıyorum ve nefes veriyorum. Bazen böyle de kapanabilirler. Önemli olan açılışım ve kapanışımı baştan itibaren aynı dikkat, aynı odaklanma ve aynı nefes döngüsüyle yapmam.